Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün belki oyun başında YouTuber'a bir şaka yapacağız. Birkaç saat önce bir şeyler yazdım, şakaya hazırlandım. Snapchat'tan değil şu. Adam akıllı konuş. İlk önce üç dakika önce aktifti aslında. Şimdi yazıyorum ki sen bildiğin malsın. Ayı göndereyim ona. Ayı, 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 ayı. Üç maymun. Ee, sen bildiğin malsın. <laughs> Ayı, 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 ayı. Üç maymun.
Kırılmış kapılar kapansın.
Evet arkadaşlar, e, bugün şu an bir şey yazmadı. dört dakika önce aktifti. Böyle gözüküyor. Demeyecek herhalde. Ahlaktan movit movit. Ahlaktan movit movit. Hadi yaz artık bir şey. Yine biraz e, bakayım. Hah, yazıyor arkadaşlar. Sus kan velet. <laughs> Arkadaşlar e, diyeceğiz ki ne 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 velet. <laughs> Velet yazmış bana. Sensin o velet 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 velet. <laughs> Çok komik olacak. Evet arkadaşlar. Video çekmeyi bilmeyen velet. Yazacağım şimdi. Hepsi şakaydı, bir YouTube şakası. Hep. Git bir kanalıma bak kaç abone. <laughs> Biliyorum senin abone. Kendi abonemi de biliyorum. Şimdi. Sesli bir ses kaydı. Berke, şimdi seni nasıl yaptım ama. Şakaydı canısı, şaka şaka. <laughs> Bir YouTube şakası. Hem de videosu.
Olmadı. E canısı şakaydı şaka. Hem de sana bir şey söyleyeyim mi? Ee, sen var ya, bunların hepsi bir şaka. Çünkü bu bir YouTube şakası. Bir video şakası. Anladın beni? Kapaza. Hepsi şakaydı, anladın mı? Hepsi şakaydı bir kere, sana söyleyeyim. Hepsi şaka. YouTube şakası. Hepsi şaka. YouTube şakası. Geliyor sanırım. Bir dakika. Hepsi şaka. YouTube şakası. Yazıyor. Bakalım bakalım bakalım. Ne yazacak? Lan pislik. <laughs> Ne oldu? Seni kandırdım. Tamam. Kandırdım. Oo, o yazacak. Yazıyor vallahi. Yazacak şimdi bak. Yazıyor. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah beğenirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Tabii yorum atmayı unutmuyoruz. Evet, hepinize hoşça kalın.